Evet gençler, bugünkü dersimizde 6. sınıfımızın 4. ünitesinin son konusu olan aritmetik ortalama ve açıklığı hep birlikte işleyeceğiz. Öncelikle bu aritmetik ortalama ve açıklığın tanımını yapacağız. Ardından örnek soruları birlikte çözeceğiz. Evet. Öncelikle aritmetik ortalamanın tanımını yapalım. Nedir aritmetik ortalama? Bir veri grubundaki veri değerleri toplamının veri sayısına bölümüyle elde edilen değere ne deniyor? Aritmetik ortalama deniyor. Bize örnek bir açıklama verilmiş. Aşağıdaki sayıların ortalamasını bul. Biz öncelikle ne yapmamız lazım? Bu sayıların toplamını bulmamız lazım. Sayıları yan yana veya alt alta topladığımızda kaç bulmuşuz? 424. Toplamda da 8 tane sayı olduğu için 424'ü 8'e bölersek sonucumuz neymiş? 53. İşte bu 53 bizim veri grubunun aritmetik ortalamasıdır. Aritmetik ortalama ile ilgili birkaç özel durum var. Neticesinde aritmetik ortalama kendisine eklenen veya çıkarılan değerlerden etkilenir. Bunun için aşağıdaki açıklamalara beraber bakalım. Aritmetik ortalamadan daha büyük bir değere sahip bir veri eklenirse, ortalamadan büyük olduğuna göre o zaman aritmetik ortalamada ne olacaktır? Artacaktır. Eğer aritmetik ortalamadan daha küçük bir değere sahip bir veri eklenirse, o zaman bu da aritmetik ortalamadan küçük olduğuna göre ortalaması ne olmalı? Azalır. Aritmetik ortalamayla aynı değere sahip veri eklenirse bu sefer grubun aritmetik ortalaması ne olmaz? Değişmez. Niye değişmiyor? Çünkü aynı değere sahip olduğu için. Gelelim çıkarmada nasıl bir şey oluyor peki? Şimdi eklenince büyük olan eklendiğinde aritmetik ortalama artıyor. Küçük olan eklendiğinde aritmetik ortalama azalıyor. Veri grubunun aritmetik ortalamasına eşit olduğunda eklendiğinde ise ortalamamız ne olmuyordu? Değişmiyordu. Peki çıkarılmada nasıl bir şey etki ediyor? Burada da Veri grubunun en yüksek veri değeri çıkarıldığı zaman ortalama ne olur? Azalır. Yani ortalamadan büyük bir sayı çıkarıldığı zaman ortalamamız ne olur? Azalır. Peki ortalamadan küçük bir sayı çıkarıldığı zaman ne olur? Peki ortalamamızda ne olur? Artar. Burada ters bir ilişki var. Ortalamadan büyük sayı çıkardığımız zaman ortalama küçülüyor. Küçük sayı çıkardığımız zaman ortalama büyüyor. Yine ortalamaya eşit bir sayı eklendiğinde ya da ortalamaya eşit bir sayı çıkarıldığında ortalama ne olmaz? Değişmez. Gelelim açıklığa. Açıklık ise bir veri grubundaki en büyük değer ile en küçük değer arasındaki ne deniyormuş? Farka açıklık denir. Yani biz en büyük değerden en küçük değeri ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. Bu zaman bulduğumuz değere de ne diyormuşuz biz? Açıklık. Aritmetik ortalama ve açıklık birlikte kullanılan bir veri analizi türüdür. İki veri grubunu karşılaştırırken ortalama ve açıklık birlikte ele alınır. Çünkü açıklığın büyük veya küçük olması aritmetik ortalamayı etkilemektedir. Açıklık büyükse veri grubundaki ortalamanın bazı değerleri ne olacaktır? Uzak kalacaktır. Eğer açıklık küçükse de gruptaki değerler nedir? Birbirine yakın olacağından ortalama da bütün değerlere ne olacaktır? Yakın olacaktır. Gelelim sorularımıza. 3 tane doğal sayının aritmetik ortalamasını bulmak için Görkem'in yapması gereken işlem hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi ortalamayı nasıl buluyorduk biz? Evet, veri sayılarını topluyoruz. 3 tane de sayı olduğu için burada 3'e bölmemiz lazım. A seçeneğinde birbiriyle çarpıp diyor. Hayır. 3 doğal sayıyı toplayıp 3'e bölmelidir. Evet, doğru cevabımız ne olmalıymış? B olmalıymış. Gelelim ikinci sorumuza. Yukarıdaki tabloda 6 farklı öğrencinin kütleleri verilmiştir. Bu öğrencilerin kütlelerinin aritmetik ortalaması kaçtır? Ortalama nasıl bulunurdu? Hepsini topluyoruz. Sonra kişi sayısına bölmemiz lazım. O zaman toplayalım biz de.
Önce 25 ve 35'i topladık. Kaç yaptı burası? 60. 35 ve 45'i topladık. Bu da yaptı 80. Şimdi toplayalım. 40, 80 daha 120, 60 daha 180, 60 daha 240. 240'ı kaça bölmemiz lazım? Kaç kişi vardı burada? 6 kişi. 6'ya bölersem kaç defa vardır? 40. Doğru cevabımız nedir? 40. Ne yaptık? 6 öğrencinin ağırlıklarını topladık. Bulduğumuz sayıyı da 6'ya böldük. Gelelim 3. soruya. 12 tane sayının aritmetik ortalaması 8'dir. Bu sayıların içinde bulunan 10, 11 ve 12 sayıları çıkarıldığında kalan sayıların ortalaması kaç olur? Evet çocuklar, bize eğer ortalama verilmişse biz ne yapmamız lazım? Bu sayıların toplamını bulmamız lazım. Sayıların neyini bulmamız lazımmışız? Toplamını bulmak gerekir. Bulmak gerekir. Peki bu sayıların toplamı nasıl bulunur? Ortalama nasıldı? Ortalamamız sayıların toplamı bölü neydi? Veri sayısıydı. Şimdi bize ortalama verilmiş. O zaman biz bunu bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bu ikisini çarpmamız lazım. Yani biz sayıların toplamını bulmak için ne yapacakmışız? Ortalama ile veri sayısını çarpmak lazım. Ortalamamız 8'di. 8. Kaç tane verimiz vardı bizim? Burada söylüyor. 12 tane. O zaman 8 ile 12'yi çarparsam ben kaç yapar? 96. 96'dan ne yap diyor? Bu 3 sayıyı çıkar. O zaman bu 3 sayının toplamı, 3 sayıyı topluyorum ben. Kaç yapıyor toplamları? 33. Bu 33'ü ne yapmam lazım? Buradan çıkarmam lazım. Kaldı burada 3. Kaldı 63. Şimdi 63 artık yeni toplam oldu. Yeni toplam. Şimdi başlangıçta kaç sayımız vardı bizim? 12 tane. Ben 3 tanesini çıkardığım zaman kaç tane toplam sayı kalır geriye? 9. Evet. 12'den 3 çıkardık. 9 veri kaldı. O zaman 63'ü de 9'a bölersek kaç buluruz? 7.
Evet. Ne yaptık? Bir daha anlatalım. Öncelikle 12 tane sayının neyi verilmiş bize? Ortalaması. Şunu unutmayacağız. Eğer bir soruda ortalama verilmişse neyi bulmamız lazımmış öncelikle? Sayıların toplamını bulmak gerekir. Peki sayıların toplamı nasıl bulunur? Şimdi ortalamayı bulmamız için ne yapıyorduk biz? Sayıların toplamını veri sayısına bölüyorduk. O zaman ben toplamı bulmam için aritmetik ortalamayla veri sayısını ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. O zaman soruda verilen ortalama 8. Pardon, soruda verilen ortalama 8. 12 tane de sayı olduğu için çarpıyoruz. 8 kere 12 96 yapıyor. 96'dan 3 tane sayının ortalama toplamı olan 33'ü ne yapmamızı istiyor? Sonra da çıkarmamızı istiyor. Biz de çıkardık. Sayımızı kaç bulduk burada biz? 63. 63 oldu. 12 sayı vardı başlangıçta. 3 tanesini ne yaptık biz burada? Çıkardık. 12'den 3 çıktı. 9 tane veri kaldı artık geriye. 63'ü de 9'a böldük. Sonucumuz kaç oldu? 7. Evet, diğer sorumuza geçebiliriz. Burada da 4 adet kamyon verilmiş. Kamyonların ağırlıkları üzerlerine yazılmış. Her birine eşit ağırlıkta kum taşımaları için kaçar kilogram kum olmalıdır diyor. Şimdi eşit olabilmesi için ne yapmamız lazım? Biz toplam ağırlığı bulup 4 kamyonun ağırlığına bölmemiz lazım. Şimdi ton neydi? 1 ton. Bunu bilmeyeceğiz. 1000 kilogram. O zaman başlangıçtaki toplamları yazıyoruz. 5500 kilo. 8 ton o zaman ne yapar? 8000 kilo. 9300 kilo ve 22 ton. 22 ton. Yazalım. Toplarsak 0, 0, 8, 8, 2 daha 10, 19, 24. Elde var 2 oldu. 44.800 kilogram. Kaç kamyonumuz var? 4. O zaman biz 44.800'ü kaça bölmemiz lazım? 4'e bölmemiz lazım. Bir defa var. 0, 4. Yine bir defa var. 0, 8'i indirdik. Burada da kaç defa var? 2.
Kalan 2 sıfır da buraya yazarsak sonucumuz nedir? 11.200 kilogram. Beşinci sorumuzda ise Seren'in çiftliğinde 8 tane tavuk bulunmaktadır. Kümesten pazartesi günü 16 yumurta, salı günü 22 yumurta, çarşamba günü de 34 yumurta toplamıştır. Bu 3 günde toplanan yumurta sayıları düşünüldüğünde Seren'in bir günde topladığı ortalama yumurta sayısı kaç olur? Şimdi biz o zaman verilen yumurtaları toplayalım. 34, 22 ve 16. Toplarsak 10, 12 elde var 1, 5, 6, 7. Kaç günde toplamıştı Seren bunları? 3 günde, evet. 3'e bölersem ben buradan kaç sonucunu bulurum? 24. Doğru cevabımız neymiş? 24. Altıncı soru. 16 kız öğrenci ve 8 öğrencinin yer aldığı bir gruptaki kız öğrencilerin yaş ortalaması 9, erkek öğrencilerin yaş ortalaması 18 ise grubun yaş ortalaması kaçtır? Az önceki soruda da dikkat ettiyseniz bir soruda ortalama verilmişse neyi bulmamız lazım bizim? Sayıların toplamını. Nasıl buluyorduk? Evet, ortalama ile veri sayısını çarparak. Şimdi kızların yaş toplamı kaç kız öğrencimiz var bizim? 16. Ortalaması kaç? 9. O zaman ben 16 ile 9'u çarparım. Ne yapar? 144. Erkeklerin yaşlarının toplamı, erkekler yaş ortalaması 18 ve 8 erkek olduğu için 18 ile de 8 çarpıyorum. Bu da 144 yapıyor. Toplarsam 8, 8, 8. Bu ne oluyor peki? Toplam yaş. Peki bu grup kaç kişiden oluşuyor? 16 kız, 8 erkek, yani 24 kişi. O zaman ben 288'i neye bölmem lazım? 24'e bölmem lazım. Bir defa var. 24.
48'de kaç defa var? Evet, 2. O zaman doğru cevabımız nedir? 12. 48'i çıkarırsak kaç kalır? 0 kalır. Ne yapacaktık? Bir soruda ortalama verilmişse neyi bulacağız? Sayıların toplamını. Bunu nasıl buluyoruz? Ortalamayla veri sayısını çarparak buluyoruz. Kızlar 16 kişi, ortalamaları 9. Çarptık 144. Erkeklerin kişi sayısı 8, ortalamaları 18. Onu da çarptık. O da 144. Toplayınca 288 bulduğumuz şey ne oluyor? Toplam yaş. Biz bunu ne yapacağız? Kişi sayısına bölecektik. 16 kız, 8 erkek, toplam 24 kişi. 288'i 24'e bölersek sonucumuz 12. Gelelim 7. soruya. Bir kırtasiyedeki kalemler birinci kutuda 2 tane yazalım. İkinci kutuda 4, üçüncü kutuda 10, dördüncü kutuda da 8 tane olacak şekilde dizilmiştir. Bütün kutulardaki kalem sayılarının eşit olmasını isteyen bir satıcı hangisini yapmalıdır? Şimdi eşit olmasını istiyorsak bir kere bunların sayılarını bir toplayıp ortalamasını almamız lazım. 18 daha 18, 2 daha 20, 4 daha 24. 4 kutu olduğuna göre 4'e bölmem lazım benim. Her birinde kaç tane olması lazımmış? 6 tane kalem olması lazım her birinde. O zaman fazla olandan ne yapmak lazım? Fazla olanlardan az olanlara eklememiz lazım. Evet. Üçüncü kutudan 2 kalem alıp birinci kutuya koyarsak, 10'dan 2 çıkarırsam 8. Buna da 2 eklersem 4 olur. 6 kalem oldu mu? Olmadı. Bunu çiziyoruz. Yani bundan kaç tane almam lazım benim? Bir kere 4 tane almam lazım. Bundan da 2 tane almam lazım. Bu 4 tane aldığımı ben birinciye, bu 2 tane aldığımı da nereye koymam lazım? İkinciye koymam lazım. Üçüncü kutudan 4 tane alıp birinciye, dördüncü kutudan 2 tane alıp ikinciye koymak lazımdı. Evet, doğru cevabımız ne olmalıydı? Bursa olmalıydı. Evet, gelelim 8. sorumuza. Bize ne verilmiş? Bir tablo ve sorunun metni verilmiş. Burada okuyoruz sorumuzu. Türkiye'deki fındık üretiminin yaklaşık %90'ını Giresun'un 4 farklı yıldaki üretim miktarları tabloda verilmiştir. Bu verilerin neyini soruyor bize? Açıklığını. Açıklık nasıl bulunurdu? Açıklık En büyük sayıdan ne yapmak lazımdı? En küçük sayıyı çıkarmak lazım. Bakıyoruz tabloya, en büyük sayımız 13.000. En küçüğümüz de 2000. Çıkarırsak sonucumuz kaç olur? 11. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiş. Gelelim 9. soruya. Yukarıda verilen grubun açıklığı 40 olduğuna göre A yerine gelebilecek sayıların toplamı kaçtır? Açıklık, tekrar hatırlayalım. Açıklık en büyük sayıdan nedir? En küçük sayıyı çıkararak buluruz. Şimdi biz burada en büyük sayımız kaç? Kaçtır? Pardon. En büyük sayımız 55. 55 ise en küçük açıklığımız kaçtı? 40. Şimdi açıklığımız 40 ise ben 55'ten hangi sayıyı çıkarırsam 40 bulurum? Evet. En küçüğü kaç olabilir? En küçüğü o zaman kaç olurmuş? 15 olur. Peki başka ne olabilir? Bunu düşünelim. Bir de bu verilenler arasında en küçük sayıyı dikkate alırsak öyle de bulabiliriz. Bu verilenler arasında en küçük sayı kaçtır? 17. O zaman bunu da başka bir renkle yapalım. Açıklığımız yine 40. Bu sefer en büyük sayıyı bulalım. Hangi sayıdan 17 çıkınca 40 kalır? Evet. O da nedir? 57'dir. O zaman A en az 15 olabilir. En fazla da kaç olabilirmiş? 57. Bize bu sayıların neyini soruyor bize? Toplamını. O zaman ben 57 ile 15'i toplarsam kaç bulurum? 72. Ne yaptık? Bir buradaki en büyük sayıyı dikkate aldık. 40 çıkardığımız zaman kaç kaldı? 15. Demek ki en küçük sayı 15 olabilir dedik. Bir de verilenler arasında en küçük sayıyı dikkate alarak yapıyoruz. O da 17. Yine 40 eklersek bu 17'ye o zaman en büyük sayımız da kaç olabilirmiş? 57. Yani bizim A sayımız 57 de olabilir, 15 de olabilir. O zaman bu ikisinin toplamı da kaçtır? 72'dir.
Gelelim 10. soruya. Mehmet'in bir sınav notları 78, 76 ve 74 iken Fatma'nın da 72, 82 ve 74'tür. Buna göre Mehmet ve Fatma'nın notları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bize ortalamaları sorduğuna göre biz de o zaman her bir öğrencinin ortalamalarını bulmamız lazım. Önce Mehmet'i yapalım. Mehmet'in ortalamaları 78, 76 ve 74. Toplarsak 10, 18, 3 kere 7, 21, bir de elde 22. Bu sayıyı kaça böleceğiz? 3'e. 3'e bölersem 7 defa var. 21. Mehmet'in ortalaması kaçmış? 76. Mehmet'in ortalaması 76. Aslında bu işlemi yapmadan da bulabilirdik. Nasıl bulurduk? Eğer ardışık sayılar verilmişse ortadaki sayı ne olur? Aritmetik ortalama olurdu. Gelelim Fatma'nın ortalamasına. Fatma'nınkini de başka bir kalemle yapalım. Fatma'nın notları toplarsak 72, 82 ve 74. 8, 15, 23. Pardon, 22. Bunun da puanı aynı olduğuna göre toplamları, o zaman bunun da ortalaması kaçtır? 76. İkisinin de ortalaması birbirine eşittir. Doğru. Evet, bugünkü dersimizde burada bitiriyoruz. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.